Evet arkadaşlar. <clears throat> Sesim gitti. Evet arkadaşlar, Windows 10 formatı açacağım şimdi arkadaşlar. Bu elimdeki Windows 10 flash belleğiyle. Şimdi bilgisayarımızı takalım ve şöyle bilgisayarımızı takalım. Bu arada bu laptop HP Pavilion HP Pavilion artık görünürse neyse. Hemen bilgisayarı açıp arkadaşlar F12'ye basacağız. Yani sizin hangi BIOS'ta açılıyorsa ben kısa yol şey yapacağım. Ben F12 diye hatırlıyorum şu an. Aynen. Bu HP Pavilion'da F12'ye basıyorum ve şu an bakın böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Ay, Space'e bastık yine çıktı, bir şey olmaz. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bu şu an bizim taktığımız, yani burada taktığımız flash belleği okuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın şu anda okuyor arkadaşlar. Flash belleği bulmaya çalışıyor. Artık bir şey yaparsa, bulabilirse. US falan burada nereye yazıyor hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bu şey olsun arkadaşlar, bir bu ekran gitsin, devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şu an böyle bir ekran geldi. Burada da biraz bekliyoruz. Yani burada bekliyoruz biraz. Burada Enter'a tıklasın mı? Tıkladık, bir şey olmadı yani. Aha, Enter'a tıkladık. Orada evet arkadaşlar, orada Enter'a tıklıyormuşuz. Ve burada bakın, burada benim. Merhaba YouTube. Merhaba. Heh, bakın gördüğünüz gibi şu anda Windows diyorum. WinXP buldu arkadaşlar. Ne buldu demeyeyim de yani şimdi. Buldum bilmiyorum ama bakacağız şimdi. Artık bakacağız. Bekliyoruz. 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 Bence arkadaşlar hiç size şey yaptırmayayım arkadaşlar. Beklettirmeyeyim. Heh, tamamdır. Şu anda şey oluyor arkadaşlar, yani şu an böyle basık ekran oldu ama sonra düzelecek. Aynen. Şimdi arkadaşlar geldi. Windows kurulum. Geldi mi? Geldi. Şu masada çok tozlanmış ya. Her neyse. Buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın dikkatli dikkatli izliyoruz. Buradan şimdi sonraki diyoruz. Şimdi diye tıklıyoruz. 2025 Windows 10 nasıl kurulur? Şimdi onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar şey nasıl diyeyim ben size?
Bu flash bellek nasıl hazırlanır arkadaşlar? Onu da videosunu çekeceğim. Burada diyorsunuz ki ürün anahtarı istiyor. Burada ürün anahtarım yok diyoruz. Bu bekliyoruz. Burada istediğiniz Windows şeyi seçebilirsiniz. Windows 10, Windows 10, Second Language falan. <clears throat> Küçük bir aksatma çıktı arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bakın burada istenen Windows sürümünü seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada Pro'yu seçip sonraki diyorum. Pro'yu seviyorum ben tabi. Hemen bakın buradan geliyorsunuz. Lisans koşulları kabul ediyorum ve sonraki diyorum. Burada arkadaşlar format atmak için ne tür bir yükleme yapmak istiyorsunuz diyor ya. Burada özel yalnızca Windows'u yükleme gelişimi seçiyoruz. Aşağıdakini. Biraz bekleyelim. Heh, tamamdır. Şimdi arkadaşlar yapacağınız şey şu. Buradaki her şeyi silip sonraki yeni bir tane şey oluşturacaksınız. Mesela hemen şöyle. Ha, burada şöyle bir sorun uyaracağım arkadaşlar. Diyelim mesela Windows bilgilerinizi yedeklediyseniz, mesela bir bilgileriniz hangi yedeklediyseniz burada ya megabyte burada gözüküyor arkadaşlar. Bakın bu kurtarma birinci falan. Burada arkadaşlar gözükür arkadaşlar. Ya bilgilerinizi yedeklediğinizseniz bu başka videoya geçer arkadaşlar. Burada full nasıl format atır ona gösteririm arkadaşlar. Şimdi uyarımı yapıyorum burada. Buradan mesela hepsini buradan siliyoruz arkadaşlar. Gereksiz demeyelim. Bu Windows'un <clears throat> içinde ne var ne yok hepsini şu an siliyoruz arkadaşlar burada. Bu BIOS sayesinde, yani işte Windows 10 kurulum sayesinde. Yani adı üstüne Windows kuruyoruz. Bölüm 1 var ya, bu bölüm 1'in bakın. Bölüm 1'ini de silelim. Evet, tek tek bu kaldı arkadaşlar. Buradan yeni demiyorsunuz. Asla. Direkt sonraki diyorsunuz. Ve burada bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada şu an benim biraz hızlı geçebilir. Burada bekleyelim biraz arkadaşlar. Ha, bu dolunca arkadaşlar ben kayda devam edeyim. Siz de bekletmek istemiyorum ama bu birazcık yani bilgisayara göre bağlı. Benim bilgisayarım iyi ama biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Windows 10 kurulumda. Windows 11'de biraz hızlı. <laughs> Nedeni ben de anlamadım. Aynen bakın şu anda hızlıca kuruluyor. Şu an 3 oldu, 4 oldu. Bakın hızlıca şu an kuruluyor arkadaşlar. Kuru yani bu nasıl diyeyim arkadaşlar? Bu tamamen bakın bu %100 olduğunda ben kayda devam ettireceğim arkadaşlar. Şu anda kapatıyorum. Kapatıyorum diyorum. Şu anda kaydı durduruyorum.
%40 oldu.
Dediğim gibi arkadaşlar hızlı yükleniyor. Hatta şu an 75 falan oldu.
76, 79. Oo bak hızlı iniyor. 70, 80. Oo bakın hızlı iniyor. Her bilgisayar göre değişiyor arkadaşlar. Benim arkadaşım mesela Windows 7'yi de inmesi 2 saat sürdü yani Windows 10. Memnun mu kendisi? Kendisi memnun değil ama yani Windows 7'ye de geçmek istemiyor. Nedenini ben de anlamadım. Neyse. Bakın %90 oldu yani o kadar. <clears throat> %91, 92 oldu artık. Hadi. Reklam böyle yapıyor arkadaşlar yani. 93 oldu. 94. Sen yılbaşına gir. 90. Oo 97, 98. Hadi bak flash belleği çekmeyeceğim. <laughs> Ve %100 oldu arkadaşlar. Güncelleştirmeler yükleniyor. Tamamlanıyor. Ve arkadaşlar bu gelince flash belleğimizi artık çıkartıyoruz. Bu gelince yani her şey tamamlandı şu an. Flash, eğer arkadaşlar sizde bu gelmezse önünüze böyle bir ekran gelecek veya siyah ekran gelince flash belleği çıkartacaksınız arkadaşlar. Şu an Windows 10 kuruldu. Hemen isterseniz burayı ben size şey yaptırmayayım, beklettirmeyeyim bu arada arkadaşlar. Hem ben arkada bir yemek yiyeyim yani arkadaşlar. Çünkü arkadan da iki sesler geliyor falan. Komşu bize geldi. Maalesef. Onun çocukları bir rahat durmuyor. Bakın burada şu an şey oluyor. Hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi hazırlanıyor. Hazırlansın bakalım. Evet, burada biraz bekleyin diyor. Her bilgisayara göre değişir arkadaşlar. Biraz bekleyeceksiniz yani. Belki bir saat sürebilir yani arkadaşlar. Nereden bilelim ki? Şöyle yapalım arkadaşlar.